Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Selim. Bugün sizlerle beraber Rise of Kingdoms'ta hiç canınız azalmadan nasıl yağmacı kesebilirsiniz veya nasıl barbar kesebilirsiniz, bunun hakkında konuşacağız. Size barbar kesebileceğiniz, yağmacı kesebileceğiniz kıta komplarını anlatacağım. Gücünüz ne olursa olsun T5, T4 fark etmez. Bu kompları yaptığınız zaman 2 gün boyunca köyünüze geri dönmeden çok rahat bir şekilde barbarları, yağmacıları kesebilirsiniz. Ama videoya geçmeden önce bana destek olmak için like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın. Barbar ya da yağmacı kesiyorsak bizim dikkat etmemiz ilk gereken şey barış koruma komutanı. Yani YSG önde okçu, garnizon, beceri. Şurada ilk başta yazan şey bizim komutanımızın türünü belirler. Bu okçu komutanıymış. Bu süvari komutanı Çağ ama aynı zamanda barış koruma komutanı. Martel garnizon komutanı piyade ile beraber. Eftalya liderlik artı barış koruma. Yani baştaki şey liderlik, ikincisi barış koruma. Barış koruma komutanının bize katkısı ne oluyor? Hemen onu söyleyeyim. Ve bizim için en iyi oyun başından itibaren oyun sonuna kadar ilerleyecek olan en güzel barış koruma komutanı Lohar arkadaşlar. Lohar bu oyunun vazgeçilmezi. Hayatınız boyunca kullanacaksınız. Her zaman sizin ihtiyacınız olan bir komutan. Entegrasyon artı barış koruma destek komutanı. Lohar'ın kendi becerileri de çok iyi ama hemen yetenek ağacına girdiğim zaman Lohar'ın barış korumasını fullemeniz gerekiyor. Fullerken de ilk başta nereden gideceğinizi göstereyim. Sezgi ifadesini açacaksınız ilk başta hemen Lohar'da. Barbarlara ve diğer tarafsız birimlere saldırmak için gereken eylem puanı maliyetini 10 düşürür. Yani Lohar'la bir barbara saldırdığınız zaman 40 AP harcayarak başlarsınız. 5. barbardan itibaren artık 30 AP'niz gider. 2-2 düşerek ve siz bir barbarı 30 AP gibi çok düşük bir puana kesersiniz, eylem puanına. Barbar kalesi açıyorsunuz da direkt 140 puanla rally açabilirsiniz barış koruma komutanlarıyla. Ama tabii ki sezgiyi açmanız gerekiyor. Şifa ilahisini açmanız gerekiyor. Bu sizin barbarlar veya tarafsız birimleri yendikten sonra hafif yara alan birimlerin bir kısmını iyileştirir diyor. 500 iyileştiriyor. Size oyunda 500 iyileştirme veren çok yüksek bir beceri. Bu da her barbar kestikten sonra canınızın geri dolması demektir. Hatta Richard'ınız yoksa T4 oyuncular krallıkta barbar keseceklerse Lohar YSG ile çoklu barbar kesebilirsiniz. Ben bu oyunda Richard yapana kadar Lohar artı YSG kullandım. Barbar leşimi bir kısmını da Lohar'dan yaptım. Gördüğünüz gibi 2 milyar 900 barbar leşi var. Bunun çoğunluğu YSG iledir.
Hemen size bunun doğruluğunu şöyle ispatlayabilirim. Richard'ın barbar leşi 2 milyar 400, 2 milyar 900 de Lohar'ın barbar leşi. YSG'nin tek başına barbar leşine baktığımız zaman ise arkadaşlar 4 milyar 996 milyon. Yani Lohar artı Richard'la ben YSG'yi kullanmışım. Gördüğünüz gibi oyunun yarısından sonra ben Richard'ı kullanmaya karar vermişim. İlk yarısında KVK'larda Lohar bana çoklu barbar kesmeye rahatlıkla yetmiş. Lohar'ın bir diğer güzel tarafı ise etkinlikten genelde jump yaparak Lohar kemik kolyelerinden klan kesse de size heykel kafası düşüyor. Hemen fullleyebiliyorsunuz. Lohar'ı açtığınız zaman burada barbara hasar bonusu var. Güzel bir beceri de hadi gücünüzün çok bir önemi yok diyelim. Lohar'ın en güzel becerilerinden biri hem size deneyim XP veriyor. Barbar veya yağmacı keserken en çok 60 level yapmak istediğiniz komutanı ilk başta Lohar'ın arkasına kullanın. Bu sayede Lohar'ın arkasına hızlı bir şekilde komutanınız kasılacaktır. Burada %70 deneyim bonusu yüksek bir rakam. Komutanınız hızlı bir şekilde level atlar. Dördüncü becerisi 2000 iyileştirme burada var. Yetenek ağacında 500 var. 2500. Lohar'ınız arkadaşlar 2500 iyileştirme yaptığı için Lohar'ın arkasına ikinci komutan olarak istediğiniz bir komutanı koyabilirsiniz. Lohar'ınız sizin erimeyecektir. Birinci kıtanız kesinlikle Lohar olmalı. Lohar'la beraber istediğiniz bir kompu kullanabilirsiniz. Burada bir diğer nokta barış koruma komutanlarını önde çıkarken yetenek ağaçlarınızın hareket hızlarının eşit olması arkadaşlar. Mesela Lohar'ın arkasına Lancelot koyduğum gibi düşünün. Önemli olan burada diyorum ya yetenek ağaçlarının hareket hızlarının aynı olması. Bunu nasıl sağlarsınız? Hemen size söyleyeceğim. Mesela sizin Lohar yetenek ağacınızın hareket hızı meydanda baktığınız fena değil. Lohar'a eklemek için mesela Lohar'ınız yavaş diyelim. Lohar'a hemen bir tane buradan hareket hızı veren bayrak ekleyeceksiniz. Ya da size hareket hızı sağlayan ekipmanlardan işte rüzgar altı setinden herhangi bir ekipman sağlayacaksınız. İki parça sağlayacaksınız. Lohar'ınız hızlı hareket edecek bu sayede diğerlerinden geç kalmayacak. Hatta en hızlı komutanınızı ilk başta Lohar yapabilirsiniz. Bu sayede rahatlıkla tanklayabilirsiniz Lohar'la. İkinci barışı koruma komutanımıza geçiyoruz. Belisarius. Yetenek ağacı barış koruma artı süvari. Genelde yetenek ağacını hareket hızına çok fazla gittiğiniz zaman farm kesmede işinize yarıyor. Ben Belisarius'ta farm kesmeyi bıraktığım için burada da barışı korumayı fulllemişim. 500 buradan geliyor. Eylem puanım daha rahat. Fazla hızlı bir komutan. Başka bir yetenek ağacıyla. Hatta o yetenek ağacını şöyle gösterelim. Belisarius'u şu şekil bir yetenek ağacıyla kullandığınız zaman çok hızlı oluyor. Canın azalmasını kesmek için arkasına Pelagius gibi bir komutan koyacaksınız. Süvari süvariyi destekleyecek. 5 kıta süvari çıkmanız lazım bu arada. Barışı ya da 5 kıta süvari çıkamıyorsanız, asker sayınız bunun için yeterli değilse ne yapacaksınız? Bütün ordularınızı yavaşlatacaksınız. Belisarius artı Pelagius süvari çıkıp Lohar'ı karma çıkarsanız Belisarius sürekli önden gider, yağmacıları keser.
Duvar yetişemez. Pelagius'u arkasına koydunuz. Burada da Pelagius'un 4. becerisi sayesinde 450 saniye iyileşecek ve Pelagius Belisarius'u gayet tanklaştıracaktır. İleride çok daha büyük alternatif komutanlarınız size gelecektir. Takeda gibi süvaricilerin bir sürü can basan, güçlü tank, bir sürü komutanı var. Ama onları yaptıktan sonra zaten bu kompa ihtiyacınız olmadığı için, oyuncuların tavsiyeye de ihtiyacı olmadığı için ben daha minimum tavsiye vermeye çalışıyorum. Hareket hızı Belisarius'un hızlıysa ne yapacaksınız? Belisarius'tan ekipmanları çıkaracaksınız arkadaşlar. Yani hareket hızlarının önemli olan, bakın şu gördüğünüz hareket hızının ikisinin aynı olması. Gördüğünüz gibi. Ve ne yaparsanız yapın arada çok bir fark oluşmaması. Yani tabii ki fark oluşabilir ama önemli olan arada fark oluşmasın yeter. Hemen 3. barışı koruma komutanımıza geçeceğiz. Kızıl ve bu oyunun gerçekten en tatlı komutanlarından bir tanesi ve sevdiğim bir komutan. Bunun barışı koruma özelliğini kullanacağız. Entegrasyon artı becerisi çok önemli değil. Biz genel olarak Boudica'ya böyle bir yetenek ağacı veriyoruz. Barış korumayı fullüyoruz. Beceriyi de standart yetenek ağacımız netlik artı yenilemeye kadar gidiyoruz. Boudica'nın kendisi can basma özelliği olmadığı için Boudica'nın arkasına sağlam can basan bir komutan koymamız gerekiyor. Burada işte işler değişiyor. Boudica'nın erimemesi lazım. Bizi burada iki türlü şey bekliyor. Ya Richard'ımız olacak, ilk becerisi 5. Boudica'nın arkasına çok rahat bir şekilde koyabileceğimiz 1400 can basacak. Ya da Frederick'imiz olacak. İkinci becerisi 5 olur 3 olur fark etmez. Oyun başında ilk becerisi 1 Frederick'i açın yani. İlk iki becerisini şöyle açın. Kitleyin arkadaşlar ilk iki becerisini. Yani bunu kitledikten sonra ikinci becerisine gitsin, anlatabiliyor muyum? Yani her şekilde Frederick'i kullanabilirsiniz. Frederick'in 3. ve 4. becerisini açmanıza gerek yok. 10 level Frederick kullanabilirsiniz arkaya. 10 level Richard kullanabilirsiniz. Ha tabii bu becerileri de açarsanız sizin için daha iyi olur. Yani bir 30 level yapın. Richard'ı da Frederick'i de. Frederick ya da Richard'dan birini Boudica'ya kullanacaksınız. Boudica'nın arkasına Richard kullanıyorum. Bu sayede Boudica Richard da erimiyor. Eğer Richard Boudica çok yavaş olduğunu düşünüyorsam Boudica'ya ekipman takıyorum. Hemen dördüncü komutanımıza geçelim. Diochan'ı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Diochan yine barış koruma artı destek. Destek yetenek ağacı komutanları daha tank oluyor. İyileştirme etkisini artırabiliyorsun. Destek becerisi sayesinde %9 iyileştirmeyi etkiliyorsun.
İyileştirdikten sonra daha çok falan da vurabiliyorsun. Barışı koruma yine fullüyoruz. 500 buradan iyileştiriyoruz ve iyileştirdikten sonra ve iyileştirme faktörünü de artırdığımız için daha fazla iyileştirme yapabiliyoruz. Diyoçan'la daha bir tank olursunuz. Daha bir erimeyen komutanınız olur. Diyoçan'ın arkasına da Frederick'i kullanabilirsiniz arkadaşlar. Böylece sizin 4. kompunuz da olur. Şimdi 5. kompunuza gelelim. Oyun başında eskiden arkadaşlar, oyunun başında kullandığımız keskin nişancı kadın, eskiler bilir. 5. komutan olarak genelde, hatta 2. 3. 4. komutan olarak biz bir keskin nişancı kadını kullanırdık. Bunun da az ekmeğini yememişimdir. 86 milyon barbar leşi varmış gerçi. Çok da yememişim ama. Keskin nişancı kadını kullanırdık ama artık bu demode oldu. Yani 2 yıl önceki videoları izleseniz keskin nişancı kadını barbar keserken anlatırlar kullanın diye. Ama artık böyle bir şey kalmadı. Çünkü morlarda yine aynı şekilde Keira var. Keira'yı tavsiye etmiyorum. Çünkü yeni başlayan oyuncularımız Serol'den Keira heykellerini alamıyorlar. Kolay kolay Keira yapamıyorlar. Yani Keira'nın da çok zayıf haliyle kullanmanız iyi değil. Ha tabii yine bu da turuncu, kızıl. Keira'nın kendisini sevsem de okçu artı barış koruma. Ama becerileri olmadığı için Keira'ya gerek yok. Hem de bizim zaten 5. komutanımız hepinizin bildiği gibi var. Nedir bu? Eftelya ücretsiz, rahatlıkla fullleyebileceğiniz bir komutan. Fulllemeseniz de bir sürü becerisini açabileceğiniz bir komutan. Barbara hem deneyim veriyor, hem hasar bonusu veriyor, hem de çağ çağımız var. İki tane alternatifimiz var. İlk becerisi 5 çağ çağ 1400 vuruyor. Mükemmel. İyileştirme becerisini fulllemenize gerek yok. 500 direkt iyileştirme buradan alıyorsunuz zaten. Gördüğünüz gibi hani fulllediğiniz zaman 1000 oluyor ama fullemediğiniz halde de 500 oluyor ve öfke 50 kazanıyor. Yetenek ağacından da zaten buradan 500 alıyorsunuz. Şifa ilahisi. Çağçağ'ın tabii ki yetenek ağacını hareketlilik vesaire ayarladığımız için çok hızlı olacaktır. Çok önden gidecektir. Bunu dengelemek için Çağçağ'ı genelde ekipman olarak çok yavaş, yani illa ekipman takacaksanız hareket hızı olmayan ekipmanlar takın süvari için. Bütün hareket hızlı olan ekipmanlarınızı da diğer komutanlara kullanın. Ve Çağçağ'ın arkasına da ne kullanabilirsiniz? Hemen oraya gelelim. En rahat bir şekilde eğer Kleopatra'nız varsa Kleopatra'yı da koyabilirsiniz. 400 iyileştirmek tüm müttefiklerinize ve kendinize. Kleopatra diyelim kullanmıyorsunuz. Morlardan tabii ki vazgeçilmez olarak Jeanne d'Arc kullanacaksınız arkadaşlar. Jeanne d'Arc hem bütün kıtalarınıza sağlık, savunma, saldırısı verecek. Bütün kıtalarınızın bufflarını yükseltecek. Tek süvari çıkmadınız dedik ya, hepsini karma çıktınız. Bu sayede Jeanne d'Arc hepinize birden buff verecek bütün kıtalarınıza. Ve üçüncü becerisi Jeanne d'Arc'ın 450 iyileştirme yapacak. Yani Çağçağ artı Jeanne d'Arc yaptığınız zaman erimezsiniz. Hiçbir şekilde erimezsiniz. Çağçağ artı Jeanne d'Arc yapmadınız diyelim. Eftelya artı Jeanne d'Arc yapacaksınız. Yine Eftelya'dan Şifa ilahisine gideceksiniz ve Dediğim gibi buradan iksire gideceksiniz. Ben olsam rahatlıkla çağ çağ yerine Eftalya yapardım. Süvari oynamayan arkadaşların yerinde olsam Eftalya yapardım. Süvari olmayanlar üstünden düşündüğümüz zaman Eftalya artı Jandark yaptığınız zaman hiçbir şekilde erimeyeceksiniz. Ve karma çıkıyorsanız da bütün ordularınızda çok rahat karma bir şekilde çıkabilirsiniz. Şimdi 5 kıtayla çıktık. Hızlıca görelim 5 kıtayı. Gördüğünüz gibi 5 kıtada birbiriyle aynı şekilde hareket ediyor. Bir tanesi çok yavaş giderken bir tanesi çok hızlı gitmiyor.
As the daughter of a king, I will not give way to such painful consequences.
Şöyle ortalama hepsi 20 saniyelerde eşit şekilde gidiyorlar yani. Hiç arada çok büyük bir fark oluşmuyor. Bir tanesi önde, bir tanesi arkadaydı. Bu sayede yağmacıyı keserken bir tanesi vurdu, iki tanesi vurdu, iki tanesi arkada kalmayacak. Sürekli uzaktan uzaktan yağmacılara saldırabileceksiniz. Yağmacıların arası biliyorsunuz açık. Bir tane yağmacıyı burada kestiysen bir tane yağmacı burada oluyor. Hareket etmek sıkıntı oluyor. Tabi beceri gördünüz mü? Bilmiyorum. Hepsi kendine can bastı. Bu sayede ben size olacakları söyleyeyim. Hastaneniz şurası 10.000, 15.000 olacak, 20.000 olacak. Ordularınızın hepsi 200.000, 202.000 olacak. Yani 210.000 çıktınız ya 200.000 çıktınız diyelim, 190'ar bin askeriniz kalacak. Ve komutanlar beceri vurduğu için böyle yeşil yeşil hepsi bir kendisini iyileştiriyor. Şu iki leş yazdı şu an. 200. leşini yazdığında da 500. leşini yazdığı zaman da komutanların hiçbirinin canı azalmamış olacak. Siz 500 tane barbar kestiğiniz zaman, yani 2500 barbar ediyor 5 kıtadan çarptığınız zaman, Dioçan'ı 198.000, 190.000 falan göreceksiniz. Bütün askerleriniz sadece ağır yaralı olacak. Bu komp hayat kurtarır. Ben bu kompla şunu iddia ediyorum. 600.000 süvariniz var diyelim. 600-700 bin. 100.000, 120.000 süvari çıkın. Bu kompla çıkın. Karma çıkmanıza gerek yok. Hepsini süvari 120.000 orduyla çıkın. Bir gün akşama kadar çok rahat kesersiniz. Canınız sıkılana kadar asla evinize geri dönmezsiniz. Burada yağmacı kesmeye başladıysanız zombilere teleport atmıştım bu arada. Buralara gidersiniz, gezersiniz buralarda yani. Sonra canınız azalmaz. Yani eve dönme ihtiyacını duymazsınız. Belisarius'un canı kırmızıya düştü. Geri döndüreyim, yarıda tekrar buluşturayım demezsiniz. Keyifli bir şekilde her yeri kese kese gidersiniz. Oyunda bir sürü yeni komutan var ve bir sürü komutan iyileştirme yapanlar da var, yapmayanlar da var. Eski oyuncularımızın oyunda bir sıkıntısı olmuyor. Yani eski oyunculardan bu kadar mor bir komp göremezsiniz. Bu daha çok Yeni yağmacı kesecek arkadaşlarımız için geçerli ama size şunun garantisini verebilirim. Ben buraya bir tek Çağçağ'ı eklerim sadece. Onun dışında bu kompla beraber devam ederim yani. Bu kompla ben barbar keseceğim. Bu komp her zaman candır. Önemli olan hareket hızını eşit tutabilmek. Hareket hızını eşit tuttuktan sonra da iyileştirme levelini eşit tutabilmek. Böylece Belisarius da erimeyecek. Diochan da erimeyecek. Hiçbiri erimeyecek. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım yağmacınız, barbar kesmeniz KVK'da başarılı geçer. İstediğinizi elde edersiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.